Sevgili öğrenciler, Özel Devran Koleji Uzaktan Eğitim Sistemi'ne hoş geldiniz. yedinci Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Dersi İslam Düşüncesinde Yorumlar. Bugünkü konumuz Cem ve Cemevi. Alevilik, Bektaşilikle ilgili olarak bilinmesi gereken bazı kavramlar vardır. Bunlardan biri cemdir. Cem kavramı sözlükte toplamak, bir araya getirmek anlamına gelir. Alevi Bektaşi kültüründe ise cem, Alevi Bektaşi düşüncesini benimseyen kimselerin belli zamanlarda bir araya gelerek yaptıkları toplantı ve törene denir. Cem erkanının yapıldığı yere cemevi denir. Cemevi, yol, adap ve erkan yeri olarak nitelendirilir. Alevilik Bektaşilikte cemevine meydan evi de denir. Alevilik Bektaşilikte cem, inançsal boyutu olan bir törendir. Aynı zamanda cem, yardımlaşma, dayanışma, ruhen arınma, toplumsal sorunlara çözüm bulma, aydınlanma ve öğrenme yeridir. Cem'de kadın, erkek, zengin, fakir, efendi, bey ayrımı yoktur. Herkes eşittir. Cem'e gelenler sosyal, ekonomik, siyasal ve bazı kimliklerini dışarıda bırakarak cemevine girerler. Cem'e ruhen ve bedenen temiz bir şekilde gelinmesi, cemevine gidilirken şatafattan uzak, temiz ve sade elbiseler giyilmesi önemlidir. Alevilik Bektaşilikte bazı cem çeşitleri vardır. Abdal Musa Cemi, İkrar Cemi ve Görgü Cemi bunların başlıcalarıdır. Birlik Cemi olarak da adlandırılan Abdal Musa Cemi, yılın ilk cemi olup toplumda ikiliği yok etmek, gönülleri birleştirmek, toplumsal birliği ve dayanışmayı güçlendirmek amacıyla yapılır. İkrar Cemi, Alevilik Bektaşilik yoluna girecekler için yapılan cemin adıdır. Görgü Cemi ise Alevilik Bektaşilik yoluna giren taliplerin bir yıl içinde yapılan iş ve davranışlardan kendilerini hesaba çekmeleri amacıyla yapılan cemdir. Talip, Alevilik Bektaşilik yoluna girmeyi kabul eden ve bunun gereklerini yerine getireceğine dair mürşide söz veren kişidir.
Cem belli bir disiplin içinde yapılır ve Cem'in kendine has bazı kuralları vardır. Cem'e gelenlerin bu kurallara uyması gerekir. Örneğin Cem'de müsaade alınmadan konuşulmaz, yerinden kalkılmaz, bir şey yenilmez ve cemevinden çıkılmaz. Dedikodu yapılmaz. Yapılış amacına göre küçük bazı farklılıklar göstermekle birlikte genel olarak cemlerin yapılışı birbirine benzer. Cem, Alevi Bektaşilerin manevi önderleri olan dedeler nezaretinde gerçekleştirilir. Cem'in ne zaman yapılacağı önceden görevlilerce duyurulur. Bunu bilenler cem için gerekli hazırlıkları yaparlar. Cem'e katılacak olanlar abdest alırlar, temiz kıyafetlerini giyerek evlerinden çıkıp cemevine gelirler. Cemevine girerken niyaza dururlar. Niyaz, dedeye, babaya, mürşide boyun eğip cemevinin kapısının eşiğini öpmek demektir. Cem için gelenler evden önceden hazırlayıp getirdikleri lokma denilen yiyecekleri görevlilere verirler. Cem için cemevine gelen kadınlar kapıdan girince sol tarafa, erkekler de sağ tarafa otururlar ve ay şeklinde bir halka oluştururlar. Cemevinin ortasında semah dönülmesi için boş bir alan bırakırlar. Kadınlar ve erkekler otururken yüzleri dedenin makamına bakacak şekilde dururlar. Cem'de önce aralarında anlaşmazlık olanların sorunları çözülür. Küskün olanlar barıştırılır ve helallik alınır. Cemevine gelenlere Hazreti Hüseyin radıyallahu anh ile Kerbela şehitleri anısına su dağıtılır. Kurbanlar kesilir, etler pişirilir. Kurbanların eti ve evden getirilen yiyecekler ceme katılanlara ikram edilir. Yemek yendikten sonra dua edilir. Cem'de semah dönülür, salavatlar getirilir, mersiyeler, duaz imamlar, nefesler, ilahiler, miraçlamalar okunur. Dede ceme katılanlara Kur'an ayetleri okur. Sohbet eder, öğütler verir ve tövbe ettirir. Sonra da dua eder ve cemi bitirir. Cem'de yerine getirilmesi gereken on iki hizmet ve her bir hizmeti yerine getirmekle görevli bir kişi bulunur. on iki hizmet Cem'in ayrılmaz bir parçasıdır.
Alevilik Bektaşilikte on iki hizmetin yerine getirilmediği bir cemin geçerli olmayacağı ve bu esnada yenilen ve içilen şeylerin helal olmayacağı kabul edilir. on iki hizmeti yapan kişilerin sayısı yörelere göre farklılık gösterebilmektedir. Cem'de on iki hizmet. Mürşit, pir. Cem'i yöneten manevi önderdir. Rehber, Alevilik, Bektaşilik yoluna girmek isteyenlere yardımcı olur, adab ve erkan öğretir ve onları pire teslim eder. Gözcü, Cem'in düzenini, huzurunu sakin bir şekilde geçmesini sağlar. Zakir, saz çalarak deyişler söyler. Süpürgeci, her hizmetin sonunda cemevini süpürür, cemevinin temizliğinden sorumludur. Çerağcı, çerağı yani mumu yakar ve meydanı aydınlatır. Sakkacı, ceme gelenlere su dağıtır. Lokmalar yendikten sonra temizlik için leğen, ibrik, havlu getirir. Lokmacı, kurban ve yemek işleriyle ilgilenir. İbrikçi, ceme gelenlerin su ile özel bir şekilde temizlenmelerine yardımcı olan kimsedir. Pervaneci, semahçı da denen bu görevliler cem sırasında semah döner. Peykçi, cemin yapılacağını herkese haber verir. İznikçi, cemevine gelenlerin ayakkabılarını düzenler ve, be-, ve belli bir yerde muhafaza eder. Semah. Alevilik Bektaşilikte önemli kavramlardan biri de semahtır. Semah, cem esnasında müzik eşliğinde yapılan bir tür tasavvufi rakstır. Semah, mürşidin huzurunda mürşide niyaz etmekle başlar. iki, dört, altı ve sekizerli gruplar halinde kadın erkek bir arada yapılır. Cem'in ayrılmaz bir parçası olan semah, Cem'in belli bir aşamasında dedenin işaretiyle başlar. Ağırlama denilen hafif tempoda başlayan semahlar daha hareketli bir bölüm olan yeldirme ile devam eder. Semah dönülürken bu semahlar için bestelenen deyiş ve nefesler okunur. Örneğin semaha kalkılırken sabah kalktım yönümü döndüm Hakk'a, Muhammed Ali'yi göreyim diye, dünyanın gamından çektim elimi, mürşidi kamile ereyim diye ifadeleriyle başlayan deyiş okunur.
Semah esnasında okunan deyiş ve nefeslerde Alevi Bektaşi inançları dile getirilir. Semahın herkesin birbirini göreceği şekilde yapılması esastır. Semahlarda el ele tutuşulmaz ve kesinlikle mürşide arka dönülmez. Semah yapılırken ayaklar çıplak olur. Mürşidin önüne gelindiğinde hafif baş kesilerek selam verilir ve ardından semaha devam edilir. Semah sonunda dede semahçılara dua eder. Musahiplik. İnsanın olgun bir kişiliğe sahip olması için öncelikle kendisine bir musahip edinmesi gerekmektedir. Musahip yol arkadaşı demektir. Alevilik Bektaşilikte evli olan iki çiftin pir huzurunda ikrar verip yol kardeşi olmalarına musahiplik denilmektedir. Musahipliğin gerçekleşmesi için bir cem töreni yapılır. Buna musahiplik cemi adı verilir. Musahiplik ceminde pirin huzurunda ikrar verildiği için bu cem, ikrar cemi olarak da bilinir. Alevilik Bektaşilikte müsahipliğe ikrar ve nasip almada denir. Musahipliğin amacına ulaşabilmesi ve sağlıklı yürümesi için bazı şeylere önem verilmesi gerekmektedir. Öncelikle musahip olan çiftlerin birbirini iyi tanıması gerekir. Musahiplik yoluna girecek çiftlerin inançta, fikirde, ilim ve kültürde birbirleriyle aynı seviyede olması da büyük önem taşımaktadır. Musahip olacak kişiler birbirlerini sevmeli ve saymalıdırlar. Her zaman birbirlerinin yanında olmalı, sevinçlerini, üzüntülerini, sıkıntılarını herkesten önce birbirleriyle paylaşmalıdırlar. Birbirlerine iyilik ve kötülük konusunda da denetlemeli ve uyarmalıdırlar. Maddi ve manevi anlamda her zaman birbirlerinin sigortası olmalıdırlar. Bunun için de musahip olacak kişiler birbirlerine her zaman ulaşabilecek kadar yakın oturmalıdırlar. Musahip olmak isteyen kişiler öncelikle bu isteklerini pire iletirler. Pir de onların dileklerini uygun görürse kendilerine müsahip olmanın şartlarını ve kurallarını ayrıntılı bir şekilde anlatır. Sonra onlara musahip olup olamayacaklarını test etmek için belli bir deneme süresi verir. Bu süre en az bir yıldır.
Bir yıl sonra musahip olacaklar bu konuda kararlı olduklarını belirtirlerse bir müsahiplik cemi tertip edilir. Cemde yapılması gereken hizmetler yapılır. Salavatlar getirilir, dualar edilir, kurban kesilir. Musahip olacak kişiler musahipliğin gereklerini yerine getireceklerine dair dedenin ve cemde bulunanların huzurunda söz verirler. Cemi yöneten dede musahip olacak kişilere çeşitli Kur'an ayetlerini okur. Sorumluluklarını hatırlatır ve kendilerinden söz alır. Yapılan bu cemle musahip olan kişilerin musahipliği kesinleştirilmiş olur. Ceme katılanlar da onları tebrik eder ve musahipliklerinin hayırlı olması dileğini iletir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem altı yüz on yılında peygamber olarak görevlendirilip de insanlara İslam'ı tebliğ etmeye başlayınca Mekkeli putperestler ona ve İslam'ı kabul edenlere büyük tepki gösterdiler. Müslüman olanlara çeşitli baskılar, işkenceler yaptılar. Mekkelilerin baskısından bunalan Peygamberimiz ve diğer Müslümanlar altı yüz yirmi iki yılında Medine'ye hicret ettiler. İnançları uğruna Medine'ye hicret eden müminler bütün maddi varlıklarını, evlerini, mallarını, mülklerini Mekke'de bırakıp başka bir şehre göç ettiler. Dolayısıyla bu şehirde çeşitli sıkıntı ve zorluklarla karşı karşıya kaldılar. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz her bir Mekkeli muhacir ile Medineli bir Müslümanı kardeş yaptı. Medineli Müslümanlar Mekkeli kardeşlerinin sıkıntılarını gidermek için her türlü fedakarlığı yaptılar. Onlarla evlerini, mallarını, hayvanlarını, arazilerini paylaştılar. Mekkeli kardeşlerine evlerini, sofralarını, kalplerini açtılar. İslam tarihinde eşine az rastlanır bir kardeşlik örneği sergilediler. Sonraki kuşaklara da örnek oldular. İşte Alevilik Bektaşilikteki musahiplik, muhacir ve ensar arasındaki bu kardeşlik anlayışına dayanmaktadır. Musahip, musahibin evine teklifsizdir. Malını teklifsiz alır. Yemeğini teklifsiz yer. Nedeni musahip, musahibin kardeşidir. Kardeş, kardeşin evine teklifle girmez. Musahiplerin birbirinden saklı gizli bir şeyleri olmaması gerekir.
Birbirinden saklı hayır ya da şer bir iş işleseler onların musahipliği erkan değildir. Kârın, kazancın bir olması gerekir. Dünya kazancı bir olmazsa ahiret kazancı nasıl bir olur?